Şu an ekranda gördüğünüz bütün G T A serisindeki ana karakterlerin adam oğlu adam mı, severiz mi, e işte mi yoksa leş mi olduğuna karar vereceğiz. Evet sevgili dostlar, yine çok eğlenceli bir videoyla da karşınızdayım. Evet, şu an G T A tier list'teyiz arkadaşlar. Ana karakterleri puanlayacağız ve sıralayacağız. Bakalım kimler nereye girecek, çok merak ediyorum. Sizler de videoyu başından sonuna kadar izleyip en sevdiğiniz karakterleri, yani bu sıralamaya göre, ekranda gördüğünüz bu sıralamaya göre sıralayabilirsiniz. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum bu videoyu arkadaşlar. Bu tarz tier listlerin gelmesini istiyorsanız önce ilk karakterimize başlıyoruz. Tony Cipriani'nin kafası yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, Tony arkadaşlar biliyorsunuz G T A Liberty Stories'teki ana karakterimiz. G T A üçte de yancı bir karakterimiz olarak karşımıza çıkıyordu. Valla Tony Cipriani karizması var. Biraz şişmanlamıştı bu oyunda ama yani severiz ya. Severiz. G T A üç ve G T A Liberty Stories'te özellikle benim sevdiğim karakterlerden bir tanesi oldu. Severiz, gayet hoş bir karakter. Her ne kadar bu fotoğrafta niye kafası yok bilmiyorum ama bu da ayrı bir videonun konusu. Evet, bir sonraki karakterimiz Trevor. Trevor G T A beşteki ana karakterlerden bir tanesi biliyorsunuz. Vallahi arkadaşlar ben de G T A beşi yakın zamanda bitirdim hikayesini. Açıkçası bir şey söyleyeyim mi? Yani tamam, belki çok e, esprili ve çok gergin bir arkadaşımız ve bazı komik anları da sahip oluyor ama yani ben E H D'ye koyuyorum. Benim için çok böyle hani açıkçası çok dolu bir karakter olmadı hiçbir zaman. Oynarken de hiç böyle karakteri bir türlü yoğunlaşamadım. Belki G T A beşin ana mekanikleriyle alakalı olabilir. Biliyorsunuz üç ana karakteri yönlendirdiğimiz için dolayısıyla çok bağlanamamış olabilirim. Ama aralarında Trevor'a böyle E H D olarak gördüm kendisini. Dolayısıyla çok böyle olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Hani ne iyi ne kötü diyelim. E H D diyelim Trevor için. Sizler ne düşünüyorsunuz Trevor hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bir sonraki ana karakterimiz Victor Vance arkadaşlar. Yani Lance'in kardeşi, Vice City Stories'teki ana karakterimiz. Biliyorsunuz G T A Vice Stories'i oynarken kendisini de görmüştük. Oldukça böyle oturaklı bir karakter ve otoriteyi sağlayan bir karakter arkadaşlar. Özellikle Vice City Stories'te böyle mekanları satın alırken kardeşine yaptığı baskılar vesaire gayet böyle hani abiliğini hissettiriyor, kardeşliğini hissettiriyor. Oynarken gerçekten keyif aldım. O yüzden severiz'e koyarım Victor Vance'i, bayağı güzel bir karakter bence. Şimdi sıradaki karakterimiz G T A üçteki Claude. Claude biliyorsunuz sessiz bir karakter, yani hiçbir şekilde konuşmayan, görev alırken yani böyle amele gibi gidip gelip görevleri alıyoruz ama ilk üç boyutlu ana karakterimiz Claude. Bir karizması var bu arada, gayet de karizmatik bir arkadaşımız. G T A San Andreas'ta da bir yerde biliyorsunuz ortaya çıkıyor, böyle easter egg demeyelim ama ortaya çıktığını söyleyelim. O yüzden sırf karizmasıyla bence severiz'e konulur abi. Bazı arkadaşlar adam oğlu adama bile koyabilir, onlara da saygı gösteririm ama ben seviyorum. Şimdi bir sonraki karakterimiz Franklin. Franklin benim çok umutlandığım bir karakterdi arkadaşlar. G T A beş çıkmadan önce hani böyle C J'imsi bir havada büründü karakter. Hani hepimiz o algıya kapıldık. Oynarken de Açıkçası Trevor'dan bir farkı yok diye düşünüyorum Franklin'in. Hani belki Trevor bile bundan biraz daha üstün olabilir. O yüzden ben Franklin'e e işte ya leşe koymayayım ya. Leş çok ayıp olur Franklin'e. Çünkü Franklin'de de önemli şeyler yapıyoruz. Bazı kritik anlarda da Franklin de ön plana çıkıyor açıkçası. Ama hikaye içerisinde böyle Trevor'la birlikte çok böyle ana karakter veya harbiden böyle üstün seviyeye çıkamadı benim için. O yüzden e işte de kalıyor benim için. Şimdi sıradaki ana karakterimiz Huang Li arkadaşlar. Huang Li kimdir bu arada diyecek olursunuz, şaşırmış da olabilirsiniz. G T A Chinatown Wars'un ana karakteri. Bu karakter de konuşmuyor. Daha doğrusu hiçbir karakter konuşmuyor diye hatırlıyorum. Çünkü ara sahneler böyle hep çizgi roman tarzında ilerliyor. Cel shade grafikte ilerliyor. Yani hiç anlamadım bu karakterden bir şey. Öyle söyleyeyim. Oynarken de P S P'de. Ee, o yüzden leşe koyuyorum abi. Önemli bir karakter değil G T A serisinde. Leş bence bayağı mantıklı. Evet, sıradaki karakterimiz G T A dörtteki Johnny. Bu arada bu görsel G T A beşten alınma diye fark ediyorum. Evet, G T A dört çünkü G T A beş grafik farkı bakın burada zaten anlaşılıyor. G T A dörtteki Johnny Lost çetesinin baş elemanı biliyorsunuz. Ana karakteri yönlendiriyoruz. Ama ben dediğim gibi yani o Lost and Damned D L C'sini çok sevmediğim için Johnny ana karakterini de yani çok ısınamadım. O yüzden Johnny'ye de arkadaşlar leşe koyuyorum. Çok ısınamadığım bir karakter, beğenmediğim bir karakter. Zaten D L C de çok iyi değildi bence. Ana karakter de o yüzden benim için çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Bu arada arkadaşlar bunlar benim kendi görüşlerim. İlla ki, e, sizlerin de farklı da olur. Çünkü zaten hepimizin farklı fikirleri olması güzel bir şey. Yani bu benim düşüncem. Oynarkenki karakterlere göre bakış açım ve hissiyatım. Bunları ele alıyoruz. Hani benim için leş olabilir ama sizin için severiz olabilir. Hepimizin kendi görüşü, zevkler ve renkler. Bunu her videoda söylüyorum çünkü hani bazı arkadaşlar sen ne biçim adamsın, onu oraya nasıl koyarsın falan diyorsunuz ama arkadaşlar işte dediğim gibi zevkler ve renkler. Evet, bir sonraki karakterimiz Louis arkadaşlar. G T A dört The Ballad of Gay Tony. Arkadaşlar harbiden güzel karakter, severiz Louis'i. Oyun içinde böyle hani arkadaşlarıyla anlaşması, ondan sonra ortama giriş şekilleri falan çok tatlı bir karakter olmuştu. Ben severiz'i koyarım Louis'i. Ee, benim sevdiğim, G T A dörtteki sevdiğim nadir karakterlerden bir tane. Ve şimdi sıradaki karakterimiz G T A beşteki Michael arkadaşlar. Evet, Michael'ı biliyorsunuz aile babası ve aile sorunlarıyla sürekli dertleşen, aile sorunlarıyla sürekli başa çıkmaya çalışan, karısıdır, çocuklarıdır, arkadaşlarıdır vesaire. Ama harbiden karakter gerçekten de G T A beşin ana karakteri bence. Ki zaten hepimiz için öyle bence, değil mi? Yani Franklin ana karakter değildir diye <laughs> düşünüyorum, bilmiyorum. Çünkü ilk G T A beşin trailerında da arka plan ses olarak Michael'ın sesi vardı. Oradan zaten anlayabiliriz. Arkadaşlar G T A beşteki Michael'ı seviyorum ben. Ben severim. Adamoğlu adam mı peki? Bence değil. Severiz'e koyarız. Yani adamoğlu adam olmak için çok, e, hafızalarımızda canlanması lazım o karakterin. Evet, seviyorum belki. Çok seviyorum, e, Michael'ı ama yani G T A beşte üç ana karakterin olması işte belki de bu bölünmeyi çok yaşatıyor bana. Çok yaşattığını düşünüyorum. Hani G T A beşteki ana karakterler olmasaydı, sadece Michael'a odaklanan bir oyun olsaydı G T A beş, belki de adamoğlu adamı koyardım.
O yüzden de Michael'ı severiz'e koyuyorum. Bu benim kendi düşüncem, tekrardan söyleyeyim. Ve şimdi sıradaki karakter Niko Bellic arkadaşlar. Niko Bellic de kendine has aksanı olan, kendine has esprileri, kuzeniyle birlikte girdiği dalaşmalar, bizlere oyun içinde verdiği hayat tavsiyeleri, yani hayat tavsiyeleri, oradaki kısımlar çok önemli biliyorsunuz. I kill people, smoke people bir şey falan diyordu orada, tam yanlış hatırlayabilirim, kusura bakmayın. Ama G T A dörtte Niko Bellic adam oğlu adamdır abi. Gerçekten çok seviyorum Niko Bellic'i. Hem de bize de çok yakın bence ya. Şimdi Avrupalı bir karakter olduğu için arkadaşlar diğer karakterlere göre hani bize daha yakın bir karakter olduğunu hissettirdiği için bana en azından, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. O yüzden adam oğlu adama Niko'yu koyarım. Şimdi sıradaki karakterimiz Tommy Vercetti. Zaten en sevdiğim G T A oyunlarından bir tanesi olduğu için G T A Vice City. Şu karizmaya bak. Şu delikanlılığa bak abi. Şu fotoğrafta bile kokuyor yani o hissiyat. İnanılmaz. Adam oğlu adam G T A Vice City Tommy arkadaşlar. Kesinlikle burada benim için de, hatta şöyle yapayım, bir numara e, şöyle koyacağım dur. Bir numara Tommy Vercetti'dir. Direkt böyle sıralamayı da böyle yaptım bu arada, fark ettiyseniz. Sıradaki ve son karakterimiz G T A San Andreas'taki C J arkadaşlar. Birçoğunuzun belki de ilk tanıştığı ana karakter olabilir. Yeni nesil kitleler arasında konuşuyorum. C J'in yaptığı mimler, internete düşen mimler, arkadaşlarıyla birlikte takılması, kanka, gangsta muhabbetleri ve arkadaşlarının çevresine sadık bir arkadaş olan C J arkadaşlar kesinlikle adamoğlu adamı hak ediyor. Bu arada üçüncü sıraya koyacağım C J'yi, adamoğlu adam. Benim için Tommy Vercetti bir burada, Niko Bellic iki ve C J de üç adamoğlu adam kısmında. Diğerleri de böyle sıralanıyor. Arkadaşlar benim genel olarak görüşlerim bunlar e, sıralama videosunda. Tabii ki de hepimizin kendi düşüncesi, hepimizin kendi görüşü. Sizlerin görüşü nedir? Yorumlarda yazın ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar fazla like atarsanız o kadar fazla tierlist yapacağım. Haberiniz olsun, sıralama videoları gelecek. Sadece oyunlarla ilgili değil, mesela YouTuber'ları da sıralayabiliriz. Başka şeyleri de sıralayabiliriz. Yani çok çok fazla çeşitli şeyler var. O yüzden beğenilerinizi bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. İlk defa geldiyseniz abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu içeriklere anında ulaşacaksınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum bu konu hakkında. Hoşçakalın.